Cümleten hayırlı cumalar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dişlimiz bitmiş. Bu ne dişlisi? Eksantrik zinciri üzerine bağlı yağlama dişlisi arkadaşlar. Motorun üst bölümünü yağlayan mekanizma zincire bağlı. Şuradan krank, bu dişli, üst tarafa giden şu eksantrik dişlisi, sibopları hareket ettiren, zamanlamayı ayarlayan zincire bağlı hepsi. Zamanla bitiyor arkadaşlar. Bu dişliler bitiyor. Bakın plastik takozlar, tekerlekler hepsi buna bağlı. Bu sesler geldiği anda müdahale etmek lazım. Bu üyüntüler hep motorun içine gidiyor. Daha sonra büyük arızalar açabilir. Silindire kadar gidebilir. Müşterimize geçmiş olsun.